Herkese selamlar dostlarım, ben Taha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir kurulum videosuyla karşınızdayım. Uzun bir arada oldu, evet farkındayım ama yeniden sahalardayız. Yeniden piyasanın başındayız diyelim dostlarım. Evet, E T S ikiye her gün, her hafta, her ayda bir, bir güncelleme olayı yeniden gelmeye başladı. Daha önce yaptığım videolardan bir elli beşe, bir elli dörde, bir elli üçe birçok e, güncelleme mod videoları kanalımda zaten birçok şekilde gösterdim. Evet dostlarım, bu sefer bir elli beş nokta sıfır nokta otuz bir beta sürümüyle birlikte. İsterseniz şu an tam sürüm normalde bir elli dört nokta sıfır bir. İsterseniz on D L C'si, isterseniz ona göre promos, isterseniz şu beta'yı kullanabilirsiniz. Tam sürüm o ama bu beta daha yenilikçi olduğu için daha güzel, daha akıcı geliyor bana şu an. Ve ben de buna bir D L C videosu çekmeyi düşündüm ve şu anda sizlere karşı bu videoyu çekiyorum. Evet dostlarım, her zamanki yaptığımız gibi aşağıdan linki veriyorum. Ama ondan önce yapmamız gereken şu çok önemli bir konu var. Şurada Steam atölyesine giriyoruz. Burada bakın. Burada beta yazıyor ya, bak bunun normalde arkadaşlarımız yapamıyor. Özellikler diyoruz. Burada betalar diyor. Normalde sizde bu hiçbiri diye seçilir. Tamam mı? Siz bunu alıyorsunuz. Buradan bir elli beş betasına çeviriyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra küçük bir güncelleme yapacaktır. Çok büyük bir boyutu değildir herhalde. on veya on beş yani. Her neyse dostlar, bunu yaptıktan sonra yapabilirsiniz. Ama isterseniz ben arkadaş tam sürümü yapmak istiyorum. Şuradan beta'dan hiçbiri yaparsınız. Kanalımda aşağıda zaten ilgileneceğiniz videolar kısmına ben onu koydum. Oradan gidip bir elli dört yani E T S ikinin tam sürümüne D L C videosu çektim. Yani onu da sizden esirgemedim. Merak etmeyin, onu da gidip izleyebilirsiniz. Her şey yaptıktan sonra altta verdiğim linkten kilidi açtıktan sonra kanalıma abone olup like attıktan sonra bir dosya indirmesi gelecektir. Dosya indirdikten sonra şöyle dosyamız R A R haline gelecektir. R A R'ımızın içerisine girdik. Böyle buradan bunu açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle bir dosyamız açılıyor. Bakın bunu mod klasörüne değil, direkt E T S ikinin kendi orijinal klasörüne açacağız. Yönetip yerel dosyalara göz atlayacağız. Steam'i arka planda kapatalım. Geldikten sonra şu şekilde ben attım. Ee, yine atacağım sizler için. Şöyle alıyoruz bunu, böyle buraya bırakıyoruz. Arkadaşlar bu işlem uzun süreceği için ben yapmayacağım. Zaten geldim hedef dosya değiştir falan yaparsın. Ben şunu yapmayacağım. Yani on beş tane dosya der sizde. Ben de yedi dedi. Dostlarım ben attığım için atmayacağım. Siz, e, kendi atarsınız zaten on beş tane dosya değiştir yaparsınız. Yaptıktan sonra işlemimiz burada bitiyor. Bakın hiçbir işimiz kalmıyor. Buradan oyna diyoruz. Oyundan atma durumları artık olmuyor. Bu tür sorunları zaten, e, birçok videoda çözdüm. Türkiye haritasında şu anlık, e, şöyle bir durum var, çıkacak gibi dediler falan filan, e, bazı forumlarda paylaştılar. Ama şu anlık resmi bir şey yok, yani bir şey diyemeyiz. Sadece belki, e, batı kısmı, yani Ege tarafları belki olabilir. Yani he-, Türkiye'nin hepsini yapacağını düşünmüyorum ben pek açık olursam.
Evet dostlarım, buraya geldikten sonra şurada e, D L C'ler bölümü var. D L C bölümüne bakalım. Bakın bir hata vermedi şu an bir elli beş nokta sıfır nokta otuz bir. Aşağı yavaşça gidelim. Bunlar orijinal D L C'lerimiz zaten. Şöyle buradan sonrası artık ücretli D L C'lere geliyor. Bütün D L C'lerim şu an kuruldu diye gösteriyor. Şöyle aşağı gelmek gerekirse. Yaptıktan sonra dostlarım kendi kariyerinize devam edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.